Merhabalar Yengeç Burcu dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle geçmiş, şimdiki zaman ve gelecek adına tarot açılımınızı gerçekleştireceğiz. Bakalım tarotumuzun mesajı sizlere ne olacak? Kahve fallarınıza tabii ki devam edeceğim ama bugün bir tarot falı açmak geldi içimden. Dilerseniz ben kartlarınızı karıştırırken sizler de kanalıma abone olup videomu beğenebilirsiniz. Hemen kartlarınızı şöyle bir karıştırmak istiyorum. Önce geçmiş. <clears throat> Şimdi gelecek. Yengeç burçlarına neler getiriyor? Yengeç burcu. Evet. Şöyle bir kartlarınızı seçelim. Geçmiş, şimdiki zaman, gelecek. Evet. Hemen şöyle bırakıyorum sevgili Yengeç burcu dostlarım adına. Bakalım tarotumuzun mesajı sizler için ne olacak? Geçmiş zaman haneniz için gelen kartımız ters olarak gelen Azize kartı dostlarım. Zıtlıkların kartı da diyebiliriz. Şimdiki zaman haneniz için gelmiş olan kartınız Kupa Ası kartı. Gelecek zaman haneniz için ters olarak gelen Kılıç Kraliçesi kartımız. Hemen şöyle bir yorumlamak gerekirse ters olan Azize kartınızdan başlamak istiyorum. Geçmiş zaman haneniz için açılan bu kart eskiden kısır döngüye girmiş olduğunuz bir zaman dilimini şimdi baktığınızda belki de yanlış beklentilerle kendinizi kandırmış olduğunuz bir dönemi anlatıyor sevgili yengeç dostlarıma. Azize kartınız eğer düz açılsaydı size sabrın sonunun selamet olduğunu söyleyecekken kart ters açıldığında belki yanlış kişinin gelmesini bekleyen bir sevgili ya da olmayacak bir işe amin diyen bir insanı işaret eder sevgili yengeç dostlarım.
Siz bir şeyler yapmak istemişsiniz geçmişinizde ama o zamanlar hamle yapmak için uygun zaman değilmiş. Çevredeki insanlar sizi yanlış yönlendirmiş ya da kendi kendini farklı beklentilere sokmuş olabilirsin. İşte ters Azize kartı bu negatif dönemi size hatırlatırken bu dönemden aldığınız dersi tam olarak anlayıp anlamadığınızı soruyor sevgili yengeç dostlarım. Şimdiki zaman haneniz için bilgi veren kartınızsa kupasıydı. Su elementinden olan bu kart yaşamınızda yeni bir başlangıç yaşayabileceğinizi söylüyor. Yakın vadede sizin için yeni başlangıçlar, yeni adımlar veya yeni tanışmalarla ilgili de olabilir dostlarım. Kupa serisi duygu durumu ile ilgilidir. Heyecan, neşe, kalp çarpıntısı söz konusuyken As kartı ise başlangıçla ilgilidir. Kısacası bu kart size içinizden gelen sesi dinlemenizi ve hayatın hangi alanında olursa olsun ilerlerseniz karşılık göreceğinizi söylüyor dostlarım. Yaşamınızı yeniliklere açık tutmanız için zihninizde ve yaşamınızda eski ve köhnemiş olan ne varsa bırakmayı denemelisiniz. Hayatınızda yeni başlatacağınız duygusal bir ilişki ya da hevesle başlayacağınız bir iş söz konusu olabilir. Kupa ası size yeniye hazır olun diyor sevgili yengeç dostlarım. Üçüncü ve ters olarak gelen kartımız gelecek zaman haneniz için açılan hava elementinden olan bu kart vereceğiniz mücadelelerde dirayetli olmanızı, bir işi son noktaya kadar getirip son anda bırakmanızı ya da hedefinizi en başından doğru belirlemeniz gerektiğinin altını çiziyor dostlarım. Kılıç serisi savaş ve mücadele alanları ile ilgiliyken ters kraliçe bilinçaltının üste çıkması, karmaşa hedefte belirsizlik ya da akıl karışıklığı anlamına gelir. Mesela sizin mesleki olarak bir hedefiniz vardır. Çalışırsınız, çabalarsınız fakat öyle bir nokta gelir ki lanet olsun der gibi her şeyi bırakırsınız. İşte bu kart size o noktaya gelmeden doğru kararları verin diyor.
Açılımınız hayatınızın kontrolünü ellerinize alması gereken bir insan, ellerine alması gereken bir insan olduğunu sizlere söylüyor. Eğer enerjinizi doğru yönetirseniz ve kendinizi zihinsel olarak sabote etmezseniz hedeflerinize kolaylıkla ulaşabilecek yapıda bir insan olduğunuzu kartlarım sizlere bildiriyor. Bunun bilincinde olarak yaşamınıza devam edin diyor tarot mesajını sizlere. Ama şöyle bir genelleme yapmak gerekirse de dostlarım, doğru beklentilere ancak <clears throat> nasıl ulaşabilirsiniz? İnsanın hayattaki en önemli sınavlarından birisi olaylar ve insanlar karşısında beklentilerini yönetebilmektir dostlarım. Eğer size değer vermeyen bir insandan değer beklerseniz ya da size gelecek vaat etmeyen bir işe emek harcarsanız bu kendinizle ilgili beklentilerinizi yönetemediğiniz anlamına gelir. Önce ben kimim? Ne istiyorum ve beni ne mutlu ediyor diye kendi kendinize bir cevap vermelisiniz ve beklentilerinizi de kendi cevaplarınıza göre şekillendirmelisiniz. Hayatınızda ne gibi bir yenilikler olacak diyorsanız, insanın karşısına çıkan olaylar ya da karşılaştığı insanlar kişinin ihtiyacına göre belirir. Hiçbir şey tesadüf değildir dostlarım. Her zaman ve her olay insana bir şey anlatmak için yaşanır. Yakın vadede için hayatınızda değişmesi gerekenleri, arkanızda bırakmanız gereken konuları veya insanları bir düşünün. Unutmayın, evren boşlukları sevmez dostlarım. Mantık şöyle işler. Siz hangi eski kıyafetinizi atarsanız onun yerine yeni kıyafet alırsınız. Gönüllü olarak bırakmanız gerekeni bırakın ki gerçek ihtiyacınız olan şeyler karşınıza çıksın dostlarım. Doğru hedeflerinizi belirlemek için de eğer kendiniz için doğru şeyler yapmak istiyorsanız hayal kurmalısınız. İster kısa vadeli olsun, ister uzun vadeli. Gözlerinizi kapatıp kurduğunuz hayallerde yaşadığınız haller size huzur, mutluluk ve heyecan yaşatıyorsa o zaman doğru yoldasınız demektir dostlarım. İçinizden gelen sesi net olarak duyabilmeyi öğrenmeli, kendinizi kandırmamalı ve başkalarını memnun etmek için herhangi bir eylemde bulunmamalısınız. Unutmayın ki gerçekler gece yastığa kafanızı koyduğunuzda yaşadığınız huzur ya da huzursuzluktan ibarettir sevgili dostlarım.
Evet, umarım bir nebze olsun sizlere duygularınıza dokunabilmişimdir. Bugünlük benden bu kadardı. Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.